10 soruda rasyonel sayıların kuvvetleri testimize hoş geldiniz. Birinci soruyla başlayalım hemen. 1 üzeri 4 çarpı 1 üzeri 4 çarpı 1 üzeri 4 çarpı 1 üzeri 4. Bu ne demektir? 1 üzeri 4'ten 4 tanesini çarpmışız. Yani 1 üzeri 4 çarpı 4 üzeri 4 demektir değil mi? Hemen bu işlemi nasıl yapabileceğimizi düşünelim. Bu 4 söylemiştim daha önceden de içeriye dağılıyordu. Bir önceki testten hatırlarsınız. İçeriye dağıtıyorduk. 1 üzeri 4 1 yazmıyorum. Alt tarafta da 4 üzeri 4'ümüz var. Bu buna eşitlendi değil mi? Fakat şıklara baktığımda hiç bunun eşitine rastlayamadım. O zaman üslü sayılarda biz üstteki negatifi kaybetmek için mesela bir örnek yazıyorum. 2 üzeri eksi 2 gibi bir değerde bu üstteki negatiften kurtulmak için 1 bölülü şekilde yazabiliyorduk. Doğru mudur? Şimdi biz de bunu bu 1 bölü 4 üzeri 4 ifadesini geri normal hale getirmek için üstüne yine negatif değerle çarpılabilir. Yani 4 üzeri eksi 4 şeklinde yazabiliriz bunu. Bakıyorum şıklarda bunun benzeri var mı? 2 üzeri, evet sanırsam A şıkkı benziyor. 4'ü de hemen 2 üzeri 2 şeklinde yazıyorum. Üzeri eksi 4'ten dışarıdaki kuvvet üstüyle çarpılıyordu. 2 üzeri eksi 8 oldu. Cevabımız A şıkkı. İkinci soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden küçüktür demiş. Hemen minik bir işlemle başlayalım. Bu 5 her ikisine de dağılıyor fakat bu 4 de aynı şekilde, 3 de aynı şekilde. Fakat 1'in üzeri hangi sayı gelirse gelsin cevap 1 olacağı için dağıtmadan devam edeceğim işlemlerime. Ama siz unutmayın. Eğer 2 üzeri 3'lü gibi bir ifade olursa 2'nin üzerine de dağıldığı aklınızda bulunsun. 1 bölü 2 üzeri 5 yazdım. B şıkkına geldim. 1 üzeri 4 bölü 3 üzeri 4 dedim. C şıkkı 1 üzeri 3 bölü 4 üzeri 3 dedim. D şıkkı 1 üzeri 2 bölü 5 üzeri 2 oldu. Hemen bunların eşitlerini yazalım. 2 üzeri 5'imiz nedir? 1 bölü 32. Çok güzel. 3 üzeri 4'ümüz nedir? 1 bölü 81. 4 üzeri 3'ümüz nedir? 1 bölü 64. 5 üzeri 2'miz nedir? 1 bölü 25. Biliyorsunuz ki kesirli ifadelerde payda büyüdükçe değerimiz küçülüyordu. O zaman hangisi küçüktür dediğinde paydanın en büyük olanına bakmamız lazım. Paydası en büyük olan hangisi? B seçeneği. Geldik 3. sorumuza. 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3 demiş. O zaman 2 bölü 3 üzeri 3 şeklinde yazabiliriz bu ifadeyi.
Bu da neye eşittir diye düşündüğümüzde şıklara baktığımda bunun dengi bir şey göremedim. Aa, gözüküyor. Ben bir önceki soruda da anlatmıştım, hatırlıyorsunuzdur. Bir önceki testimizde, özür dilerim. Rasyonel bir ifadenin üstünü aldığımızda ters çevirmek için üstünü eksiyle çarpabiliyoruz demiştik. Hemen ters çevirelim. 3 üzeri 2 yapalım. Üstünü eksiyle çarpalım. Bu buna eşit değil midir? Eşittir. Peki bu seçeneklerde var mı? Evet, C seçeneğinde var. Bu tarz oyunlar çok fazla yapılır. Lütfen dikkatli olun, atlamayın. Hani ben bu soruyu çözdüm fakat şıklarda bulamadım dediğiniz şeyler oluyorsa sizden soruyu evirip çevirip döndürmenizi istiyordur. Dikkatli olun, lütfen şıkları iyi inceleyin. Geldik dördüncü sorumuza. 0,3 çarpı 0,3 çarpı 0,3 çarpı 0,3 ifadesinin üslü gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Gayet basit. 0,3 üzeri 4 değil midir bu? Yani B seçeneği. Çok basit bir soru. Devam edelim. 0,2 üzeri 3 ifadesi hangisine eşittir? Ben bu 0 virgüllerde hemen kesirli ifade olarak yazmayı tercih ediyorum. 2 bölü 10'a eşit değil midir? Evet. Yani 2 bölü 10 üzeri 3 olmadı mı sorumuz? Gayet öyle oldu. Bu 3 hem 2'nin üstüne hem 10'un üstüne dağılıyor. Unutmuyoruz parantezin dışında ise içeriye dağıtmayı. 2 üzeri 3 bölü 10 üzeri 3 oldu. 2 üzeri 3'ümüz 8'e eşit. 10 üzeri 3'ümüz 1, yanında 3 tane 0 var demek. 1, 2, 3. Yani 1000'e. Bu da 1000'de 8'e eşit değil midir? Yani 0,008'e eşittir. Bu da C seçeneği oluyor. Hemen geçtik 6. sorumuza. Çok güzel ilerliyoruz. 0,5 çarpı 0,5 çarpı 0,5 işlemi hangisine eşittir? 0,5'lerde ben demiştim. Bu 0,5'in üzeri 3'e eşittir. Ve ben demiştim ki virgüllü ifadelerle uğraşmayın. Kesire çevirin. 5 bölü 10. Sadeleştirelim ikisini de 5'te 1 bölü 2 yapmadı mı? Evet yaptı. Yani aslında soru ne diyor? 1 bölü 2 üzeri 3 diyor. Gelelim bu 3'ü hemen dağıtalım ikisini de. 1 üzeri 3 bölü 2 üzeri 3 oldu. 1 üzeri 3 1'dir zaten. 2 üzeri 3 de 8'dir. Yani cevabımız 1 bölü 8. Baktık şıklara, 5'liler olamaz, hemen attık. A mı B mi? Hemen düşünelim. Şu önceki haline bakalım. Buradaki haline. Ben ne demiştim? Şuraya yazıyorum. 1 bölü 2 üzeri 3'ü. Biz bunları ters çevirmek istediğinde ne yapıyorduk? Üstüne negatif getiriyorduk. 2 üzeri 3 yazdım. Başına negatif getirdim. Gördüğünüz gibi hangi seçenekte var? B seçeneğinde var. İşaretledik ve bir sonraki soruya geçtik. A eşittir 0,3 üzeri 4 ve B eşittir 0,9 üzeri 2 ise aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Hemen yazalım. Ne dedik? Virgüllü sayılarla uğraşmıyoruz. Kesire çevirdik. 3 bölü 10 üzeri 4. Bu A'mız. B'miz ne peki burada?
9 bölü 10 üzeri 2. Hemen işlemlerimizi yapalım. Şu 4 hem 3'ün üstüne hem 10'un üstüne. Şu 2 hem 9'un üstüne hem 10'un üstüne geliyor. Unutmuyoruz. İkisine de götürmeyi. 3 üzeri 4 81 bölü 10 üzeri 4. 1 yanında 4 tane 0 var. Bu A sayımız. Bir de B sayımız varmış. 9 üzeri 2 81, 10 üzeri 2 1 yanında 2 tane 0 var demek. A B'nin kaç katıdır demiş. Ya da eşitliği nedir demiş. Şimdi bize ne lazım? Bu sayıyı, A sayısını kaçla çarparsak B sayısına eşit olur? 10 ile çarpsak 1 0 gitti. Eşit olmadı. Bir 10 ile daha çarptık. Kesirden 1 0 daha gitti. Şimdi eşit oldu. Demek ki A'yı 10 çarpı 10 ile çarparsak B'ye eşit oluyormuş. Bu da ne demektir? 100 A, 100 çarpı A eşittir B demektir. Bakıyoruz ve D seçeneğinde doğru cevabımızı buluyoruz. Hemen geçtik 8. soruya. 0,1 çarpı 4 tane 0,1'i çarpmış. Ben kesirlerle oynarım, virgüllerle oynamam. Hemen 1 bölü 10 şeklinde yazdık. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane var. Üzeri 4 eşittir 10 üzeri eksi x demiş. Ben ne demiştim? Bu hem buraya hem buraya dağılır. Devam ediyoruz. 1 üzeri 4 bölü 10 üzeri 4. Yani 1 bölü 10 üzeri 4 yaptı bu da. Bu neye eşitmiş? 10 üzeri eksi x'e. Ben bunu kesirli ifadeyi ters çevirmek için ne yapıyordum? Üstüne eksiyle çarpıyordum. 10 üzeri eksi 4 eşittir 10 üzeri eksi x olmadı mı? Tabanlar aynı. Eşitlikte demek ki üstler de aynı. Buradan x eşittir 4 geldi. C seçeneği hemen işaretledik ve 9. soruya geçtik. Aşağıdaki sayıların hangisi en küçüktür demiş. Biliyorsunuz ki sürekli üstünde duruyorum. Virgüllü sayılarla uğraşmıyoruz. Kesirli yazıyoruz. 1 bölü 10 üzeri 3 yazdık. 4 bölü 10 üzeri 2 yazdık. 5 bölü 10 üzeri 3 yazdık. 2 bölü 10 üzeri 4 yazdık. İşlemlerimizi yapalım. 1 bölü 1000, 16 bölü 100, 125 bölü 1000, 2 üzeri 4, 16 bölü 10.000 mi? Şimdi bunları sıralamak için ya paylarını ya paydalarını eşitlememiz gerekiyor. Benim aklıma hemen 10 ile genişletmek geldi. 10.000'e göre genişletelim. Burayı üste 1 0 ekledim, alta 1 0 ekledim. 10 ile genişlettiğimde 10.000 oldu. Buraya 1 0 ekledim, üste 1 0 ekledim, 1000 oldu. 1 0 daha yukarıya, 1 0 daha aşağı ekledim. Yine 10.000 oldu. Yine eşitlendi. Aynı işlemi A seçeneği için de uygulayalım. Yukarı 1 0, aşağı 1 0. Yine 10.000'de eşitledik. Artık paydalarımız aynı oldu. Şimdi pay kısımlarını karşılaştırıp en büyük en küçüğü ayırt edebiliriz.
Paydaları eşit olduğunda payı en büyük olan en büyüktür. En küçük olan en küçüktür. Bizden en küçüğü istemiş. En küçüğü hangisiymiş bakalım. 10 var, 1600 var, 1250 var, 16 var. 10 en küçüğü, yani cevabımız A seçeneğidir. Geldik son sorumuza. 0,5 üzeri 6 çarpı 0,5 üzeri eksi 3 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen virgülle uğraşmıyoruz. Kesirli yazıyoruz. 5 bölü 10 üzeri 6 çarpı 5 bölü 10 üzeri eksi 3. Ben ne demiştim? Tabanlar aynı olduğunda üstler aradaki işaret çarpma olduğunda toplanıyor. Bölme olduğunda çıkartılıyordu. O zaman 5 bölü 10 üzeri 6 artı eksi 3'ten 5 bölü 10 üzeri 3 olmadı mı? Bu işlemi yaptığımızda 5 üzeri 3 125. 10 üzeri 3 1000 değil midir? Bu da 1000'de 125 eşit değil midir? Bunu nasıl yazabiliriz? 0,125 şeklinde yazabiliriz. Yani cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol çalışmalar dilerim.